Evet arkadaşlar, hepinize Şefaatli ilçesi Haneşler Köyü'nden hayırlı günler. Haneşler Köyü'nden bugün ee, Şefaatli'mizden diyeyim. Şefaatli'nin mahallesi Haneşler Köyü. Şöyle göstereyim size. Burası Haneşler Köyü. Şefaatli'nin samanı Aydın'a gidiyor. Biz de Ahmet Şenol abiyle kolay gelsin diye gittik. Ahmet abi kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olasın, sağ olasın.
Evet, Şefaatli'nin samanı nereye gidiyor Ahmet abi?
Abi Şefaat'in sevanı şu anda bu arabayı Aydın'a yüklüyoruz.
Evet.
Ama Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz.
Buradan Şefaat'te saman götürüyorsunuz.
Aynen.
Aldınız samanı, topladınız.
Aynen. Topladık, aldık buradan.
Evet. Paketlemesini yapıyorsun.
Paketlemesini yapıyoruz.
Evet.
Türkiye'nin her tarafına saman gönderiyoruz.
Ahmet abi kaç kişi çalıştırıyorsun?
Şu anda dört kişi çalışıyor.
Dört kişi çalıştırıyorsun.
Dört kişi çalışıyor.
İki de tır var, kamyon var. Onlar da ayrı bir, değil mi?
Ay, evet, evet.
Şoför. Bu işi devamlı yapıyorsun Ahmet abi, götürüyorsun mu?
Abi yıl on iki ay biz bu işi yapıyoruz.
Evet. Memlekettir Ahmet abi.
Benim asas memleketim Antalya, Alanya.
Alanya.
Ee, Çorum, Sungur'da ikamet ediyorum.
İkamet ediyorsun.
yirmi dört yıldır.
Ha sen Toros yörüklerindensin Ahmet abi.
Aynen, aynen.
Ha, yörükler.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. Ahmet abi Sungurlu'ya yerleştin. Bu işte uğraşıyorsun.
Sungur'da,
Akdeniz'e saman gönderiyorsun. Ege'ye saman gönderiyorsun.
aynen. Akdeniz, Ege, Karadeniz, her tarafa, yani istek olan her tarafa bu samanı gönderiyoruz.
Deniz. He. Bu Yozgat bölgesinden genelde Kırşehir, Yozgat.
Yozgat, evet, Çorum bölgesinde. Ee, Urfa'da başlıyoruz. onuncu aya kadar arazide, onuncu aydan sonra Sungur'da depomuz var.
Evet.
Depodan Doğan Saman, Doğan Samancılık olarak e, bu işi yapıyoruz.
Bu saman depodan karşılıyorsun. Evet. Evet Ahmet abi.
Böyle devam ediyoruz.
Ahmet abi kilosu kaç şimdi samanın şimdi normalde?
Yani şu anda e, tarlada beş yüz lira civarında.
beş yüz lira burası olsun.
beş yüz lira, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli,
Evet. Paketleyip de direkt anahtar te şey yap. Tez, kapıya teslim oluyor Ahmet abi.
dokuz yüz elli bin lira civarında şu anda.
Evet. Bu zahmeti de anca değil mi?
Kapıya, evet, evet, evet.
Şu zahmet tozu tozuna değer Ahmet abi. Ahmet abi buradan gelecek sene inşallah burada gene buradasın.
Kısmet olursa biz Şefaatli bölgesinde çalışıyoruz her yıl.
Evet.
Yine buralardayız. Allah'tan bir zarar ziyan olmazsa.
Süper süper Ahmet abi, süper evet. Beş kişi çalıştırıyorsun. Hatta iki de kamyon yedi kişi çalıştırıyorsun.
Evet, yedi kişi çalışıyoruz.
Yedi, yedi kişi.
Ee, Doğan Samancılık olarak biz de bu işçiyiz. Ama ben burada sorumlusuyum.
Evet.
Değerli patronum Mehmet Doğan biraz sonra kendisi de gelecek.
Evet. Evet.
Doğan Samancılık olarak devam ediyor.
Güzel bir makineymiş bu. Nasıl güzel, çok harika paketlemesi var. Şuna bak arkadaşlar.
Yani teknoloji çok güzel.
Banttan gidiyor gel. Çok güzel, şuna bak.
Evet. Çok güzel.
Arkadaş bant götürüyor. Tıra yüklüyor.
Evet.
Evet. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Kolay gelsin sana. Traktöre. Şimdi önce biz bu traktörü var ya, şu esnada patos çalışırdı. Saman yapardı.
Evet.
Şimdi traktör saman paketliyor değil mi?
üç yüz seksen elektrik üretiyor. üç yüz seksen yok.
Oo, jeneratör.
Monitör görevi yapıyor. Motor çok, çok çalışıyor.
Motor. Hmm. Kaç paket yapıyorsunuz günlük Ahmet abi?
Günlük iki bin civarı var.
iki bin civarı, harika. İç Anadolu'dan diyen Akdeniz'e, Marmara'ya, Ege'ye, saman gidiyor Karadeniz'e değil mi?
Aynen, aynen. Yani buradan her tarafa
Süper. Yozgat'ın Şefaatli ilçesi Haneşler köyünden de Aydın'a saman gidiyor değil mi Ahmet abi?
aynen, Aydın'a, Karadeniz'e, Avrupa.
Kolay gelsin. Doğan Samancılık bereketli olsun. Hayırlı işler burası. Şefaatli, Haneşler Köyü eski Mahallesi Şefaatli'nin ama biz yine de köyü diye Haneşler Köyü. Arkadaş görüyoruz mıntıkayı burası.